Merhaba sevgili arkadaşlar, Bizim Okul Eğitim kanalından herkese sevgiler, saygılar. Bu eğitim videomuzda 4. sınıf Türkçe ders kitabı sayfa 84 dinleme, izleme metnimiz var arkadaşlar. Metnimizin ismi MAYSA İLE BULUT. Evet, MAYSA İLE BULUT arkadaşlar, hepiniz çok yakından bildiğiniz bir çizgi film. Metne hazırlık soruları birinci soru. Çevremize karşı sorumluluklarımız nelerdir? Arkadaşlar, çevremize karşı bizim sorumluluklarımızdan en başında çevremizi temiz tutmak, çevremizi korumak ve bu anlamda duyarlı olmalıyız. Çevremizi korumayanlara karşı uyarıda bulunmayı, onları çevreyi duyarlı olmaları karşısında bilgi vermekle mükellefiz arkadaşlar. İkinci soru, bir elin nesi var, iki elin sesi var atasözünden ne anlıyorsunuz? Evet, tek başına yapamayacağın ya da zorlanacağın şeyleri birlik olursak rahatlıkla yapabileceğimiz arkadaşlar bu atasözünden rahatlıkla çıkartabiliriz. Şimdi arkadaşlar bu metni izlerken, dinlerken ilginizi çeken yerleri not alabilirsiniz. Haydi birlikte izleyelim. Metni izlediğimize göre arkadaşlar metinde anlamını bilmediğimiz kelimelere bakalım. Azık kelimesi arkadaşlar yolda yenen yemek olarak tahminde bulunduk. Sözlük anlamımız yolculukta yemek için hazırlanan yemek. Cümlem annem üniversiteye giderken yerim diye azık yapmış. İkinci kelimem kervan. Hayvanla hareket eden araç. Sözlük anlamı mal taşımak için kullanılan hayvan gücüyle hareket eden araç. Cümlem ise dedemin kasabasında kervanlar hala var. Bağır göğüs anlamında, gerçek anlam ise iç organların bulunduğu yer olarak geçmekte sözlükte arkadaşlar. Cümlem annem bağrına basardı bizi. Üçüncü etkinlik metinle ilgili soruları cevaplandıralım. Birinci soru, Bulut ve Çınar neden geri dönüyorlar? Evet, konak yerinde çuvalları unuttukları için arkadaşlar geri dönmüşler. İkinci soru, yangını söndürme için nasıl bir yol izliyorlar? Hep birlikte dereden su taşıyorlar ve yangını bu şekilde söndürmüş oluyorlar. Üçüncü soru, ormanı eski haline getirme için ne yapıyorlar? Fidan ekerek ormanı eski haline getirmeye çalışıyorlar. 4. MAYSA rüyasında ne görüyor? Rüyasındaki davranışını yorumlayınız. Ormanda kuşlar ve ağaçlar görüyorlar. Fidanlara sarılıyorlar. Hepsi kocaman oluyor. Evet, bu rüya görmüş ancak yaptıkları fidan ekerek ormanın gerçekten de ilerleyen süreçte fidanların ağaçların ormana döneceğini de görecekler. Sayfa 86.
İzlediğiniz metinden fidan dikme sahnesini sınıfta canlandırınız arkadaşlar. Bunu arkadaşlarınızla birlikte planlayıp, öğretmeninizle birlikte planlayıp bunu sahnelendirebilirsiniz. 5. etkinlik metinle ilgili ana fikir ve konusunu soruyor. Konusu arkadaşlar kervanla giden insanların orman yangınını görmesi, orman yangını söndürmesi ve ormana tekrar bakım yapmaları anlatılmış. Ana fikrimizde ise ormanların ve hayvanların önemi vurgulanmış. 6. etkinlik buradaki metnimize iki farklı başlık bulalım. İlk başlığım ormanları koruyalım. İkinci başlığım orman, fidanlar ormana. 7. etkinlik kendinizi ormanda yaşayan bir ağaç olarak düşünün. Size nasıl davranılmasını isterseniz anlatınız. Beni korumalarını, sulamalarını, bakım yapmalarını ve bana nazik davranmalarını isterdim. 87'ye geçelim. Metne hazırlık için yaptığınız kuş evi tasarımının yapım aşamalarını yazınız. Kuş evi yapmak için öncelikle kereste yerine çürümeye karşı dayanıklı ahşaplar tercih etmeliyiz. Bunun için bize gerekli malzemeler 2,5 santim kalınlığında kontraplak, el testeresi, marangoz açı ölçeri, mezura yani metre arkadaşlar, kalem, matkap, çekiç, 7,5 santim ahşap kavala çubuklar, ahşap tutkalı ve istediğiniz renkler. Buradaki arkadaşlar ölçülerimiz değişebilir. Ev yapabilmek için giriş deliklerinin girmesini istenilen kuş büyüklüğünde yapmak gerekir. Gerekli boyutları tahtanın üzerine ve çizdim ve parçaları doğru boyutta kestim. Giriş açıklığını deldim ve parçaları birbirine monte ettim. En sonunda çatıyı monte ederek tabana koydum ve kuş evimi hazırlamış oldum. Bunu arkadaşlar direkt hazır ölçülerde marangoza parçalarını kestirip kendinizle montajını yapabilirsiniz. Ya da evdeki kullanmadığımız atık malzemelerden de basit düzeyde kuş evleri tasarlayabiliriz. 9. etkinlik, kantinde sıranızı beklerken sonradan gelen bir arkadaşınız önünüze geçti. Geçtiğinde ne hissedersiniz? Bu sorunu nasıl çözersiniz? Eğer böyle bir şeyle karşılaştığım zaman arkadaşlar o kişiye sinirlenir ve üzülürdüm. Ancak bunu da arkadaşıma kibarca söyler, uyarır, sıraya geçmesini isterdim. Hala sıraya geçmeyip düzen bozmaya çalışıyorsa oradaki nöbetçi öğretmene, öğretmenlerimize söyleyerek yardım isterdim. 10. etkinlik, kesme işaretinin kullanım alanlarını okuyunuz. Verilen örneklerle kullanım alanlarını eşleştiriniz. Bakalım. 1. Belirli bir tarih bildiren ay ve gün adlarına gelen ekleri ayırmak için kullanılır. Evet, burada 29 Ekim derken arkadaşlar ay ve gün adlarını gelen ekleri ayırmak için kullanmış. 1. Sayılara getirilen ekleri ayırmada, evet sayılara getirilen ekler burada 4. derken arkadaşlar 2 numara bu olacak. 3. Özel adlara ve ünvanlara getiren ekleri ayırmak için arkadaşlar Ayşe Hanım derken 3. Kısaltmalara getirilen ekleri ayırmak için kullanılır.
Evet, burada Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin demiş arkadaşlar. 4. Buradaki çalışmalara destek olacak mısın? Kesme işareti zaten yok. Onun için boş kalmış. Sayfa 88 11. etkinlik. Burada bilgi grafiği ile ilgili soruları cevaplandıralım. Deprem anında ve sonrasında yapılması gerekenler demiş. 1. Deprem sırasında sakin kalınız. 2. Çök, kapan, tutun hareketiyle vücudunuzu küçültünüz. 3. Deprem anında can güvenliğiniz için balkon, merdiven ve asansörlerden uzak durunuz. 4. Sarsıntı bitince afet ve acil durum çantanızı yanınıza alarak bulunduğunuz binayı terk ediniz. 5. Aileniz ve sizin için tanımlanmış toplanma alanını E-Devlet üzerinden öğrenerek bu alana yürüyerek gidiniz. Yani güvenli toplanma alanına gidiniz diyor arkadaşlar. 6. Yangın ve patlamaları engelleme için ocağı ve su vanasını kapatınız. 7. Acil yardım araçlarının ihtiyaç sahiplerine hızla ulaşabilmek için ilk 6 saat araçla trafiğe çıkmayınız. 8. İletişim ağlarında yoğunluk yaşanmaması için operatörler üzerinden arama yapmayınız. Sorulara bakalım. 1. Deprem anında uzak durulması gereken alanlar neredir arkadaşlar? Binaların sağlam olmayan yerleri arkadaşlar deprem anında biz balkonlar, asansörler ve merdivenlerden uzak durmamız gerekir. Çünkü bunlar arkadaşlar balkon altı boş olduğu için, merdivenler de yine aynı şekilde çok sağlam yapılamadığı için tehlikelidir. Asansörde arkadaşlar halatının kopması, elektriklerin kesilmesi, düşmesi anlamında sıkıntı olacağı için yapılmaması gerekir. İkinci soru, çök kapan tutun hareketini neden yapmalıyız? Çök kapan tutun hareketini vücudumuzu küçültmek için yapmalıyız. Böylelikle arkadaşlar üzerimize düşen parçalardan kendimizi, vücudumuzu küçülttüğümüz için korumuş oluruz. Elimizle başımızı koruduğumuz için yine aynı şekilde ufak tefek şeylerden bizi korur. Ancak bir de bina çöktüğü zaman yine üstten düşen parçalara karşı hayatta kalmamızı artıran bir tedbirdir arkadaşlar. Çök, kapan, tutun ihmal etmeyelim lütfen. 3. Acil durum anlarında binayı terk ederken yanımıza ne almalıyız? Acil durumlarda binayı terk ederken acil durum çantasını alıp çıkmalıyız. 4. İletişim sistemlerinin kilitlenmemesi için ne yapılmalıdır? İletişim sistemlerinin kilitlenmemesi için arama yapmamalı, sadece mesaj göndermeliyiz. Sayfa 89 12. etkinlik. Verilen cümlelerde altı çizili sözcükler mecaz anlamda kullanılmıştır. Bu sözcüklerin yerine gerçek anlamıyla birer cümle kullanalım. Yaşadığımız problemi çözmenin birçok yolu vardır. Evet, yol kelimesi burada mecaz anlamda. Yol bozuk olduğu için araba arıza yaptı. Gerçek anlam. Sevdiklerimize tatlı sözler mecaz anlam.
Meyve suyu çok tatlı olduğu için içemedim. Gerçek anlam. İyi bir sanatkar olmak için küçük yaşlarda itibaren çok çalışmak ve pişmek gerekir. Pişmek mecaz anlam. Yemek pişince haber veririm. Hasan gezegenler hakkında çok araştırma yaptığı için bu konuda derin bilgiye sahip. Mecaz anlam. Havuzun derinliği 155 santim. Gerçek anlam. Verilen cümlelerdeki altı çizili sözcükler gerçek anlamda kullanılmıştır. Burada da mecaz anlamında kullanacağız. Üzerine ince bir ceket giymişti. İnce burada gerçek anlamda kullanılmış. Arkadaşımın ince düşüncesine çok sevindim. Mecaz anlam. Elif sıcak hava nedeniyle susayan çiçekleri suladı. Buradaki sıcak gerçek anlam. Sınırda sıcak saatler yaşanıyor. Sıcak saat mecaz anlam. Acı biber de C vitamini açısından oldukça zengin bir besin kaynağıdır. Acı haberi alınca yıkıldı. Yaşlı teyzenin taşıdığı paketler ağır olduğu için ona yardım ettim. Annem ağır hasta oldu. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.